Allah King bro.
Evet, cicili bicili giyiniz.
So I just wear chic.
Kutlu kutlamalara hazırlanın.
I'm just preparing for the celebrations.
İyi miyiz?
You guys okay?
Evet. Önce bir analizimizi bitirelim. Ha, Gürcan Hoca'nın size sürprizi var.
And also there's a surprise from the Gürcan coach.
Tribün görseli evet. Evet, kaza, kazandıkça tribünlerin alacağı hale.
When we win, the fans going to do this.
Evet. Haydi bismillah. Hadi bakalım. Evet.
Yeah, boys.
Arkadaşlar. Bizim kazanmak için fedakarlık yapmamız gereken günlerden birindeyiz.
We have to sacrifice to win. This is that day.
Herkes birbiri için oynayan, oynamayan herkes fedakarlık yapacak.
Everybody for each other, from bench to first eleven. Everybody has to sacrifice.
Yoksa takım olamaz.
Otherwise, we cannot be a team.
Evet, herkesin beklentisi farklı ama sizden şunu kesinlikle istemiyorum.
Of course, everybody expecting very different things. But for sure, I don't want this.
Art dönüp takımı yalnız
Don't make this team alone.
Muhtemelen hakemlerin üzerinde çok fazla baskı var.
For sure there's a lot of pressure onto referee, but we don't give a fuck.
Bizi hiç ilgilendirmiyor. Bizim kendi seyircimiz.
So we have the fans.
On binin üzerinde bir seyirci gelecek bugün.
So for sure over the ten thousand people come here to support you.
Sizi desteklemek için gelecekler.
They're gonna make a good pressure to them.
Cesur olun, cesaretli olun.
Be brave.
Hata yapmaktan korkmayın.
Don't be scared to make a mistake.
Tek isteğim plana sadık kalın.
Just stick to plan. This is what I want only.
Başka hiçbir şey yok.
Nothing else.
Yorulun, kaldırın.
If you're tired, hands up, and we're gonna change you.
Hemen yandan sizin, sizin kadar mücadele edecek, sizden daha iyi mücadele edebilecek arkadaşlarınız bekliyor.
And for sure, from the bench, you have a friends who are passionate, like you.
Takım olarak hepiniz fedakarlık yapıp Allah'ın izniyle bugün üç puanı tesisimize geri
We're gonna sacrifice today, and for the God willing, we're gonna get the three points and we're gonna come back our facility.
Tamam mı?
Bir umuttur yaşamak bil, seveceksin inadına. Yüreğin kan ağlasa da güleceksin inadına. Zindanlara düşsen bile, ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile, doğacaksın inadına. Zindanlara düşsen bile, ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile, doğacaksın inadına, doğacaksın inadına. Hayat budur, umutlar çok.
Amed Spor'u yeneceğiz kardeşim. Başka bir şey olmaz.
iki bir alırız abi, onların plakasını yazarız.
Ben iki bir diyorum abi.
üç sıfır ben. Ben de iki bir.
Bile doğacaksın inadına. Zindanlara düşsen bile, ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile, doğacaksın inadına, doğacaksın inadına, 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 seveceksin inadına, bir gün sen de konacaksın mutluluğun kanadına.
İnadına inadına seveceksin.
You're gonna help your teammates.
Oyundan küsmek yok. doksan dakika. Son düdük çalana kadar.
Fighting guys till the end of the whistle.
Ne olursa olsun.
Never give up, whatever happens.
Bir de herkes konuşacak sahanın içinde. Kimse susmayacak.
Everybody will talk. Everybody will talk.
Herkes bana da konuşacak. Herkes herkese konuşacak.
Everybody talk to each other.
Haydi beyler, haydi. Beyler basit ve doğru oyun oynayalım.
Guys, simple and right game.
Önde sorumlu kalalım. Gerektiği yerde sorumlu kalalım hiç.
You have to take your responsibility in the needed time.
Sorumlu kalmadan oynanmaz futbol.
Cannot play football without responsibility.
Herkes sorumlu kalacak.
Take your responsibility.
Defansif, ofansif.
Defensive and offensively, everywhere.
Hiç sıkıntı yok. Her şeyimizi vereceğiz bugün.
No problem, no worries.
Ama doğru oyuna odaklanalım.
We're gonna give it everything. We're gonna sacrifice.
Doğru oyun, doğru mücadele.
Bu dakikadan sonra bütün söz size ait.
We are done now. After this time, you have the whole responsibility.
Maçın birinci dakikasından başlama düdüğünden bitiş düdüğüne kadar bu sahanın hakimi, sahibi, bu taraftarın beklediği takım sizsiniz.
From the beginning till the end of the whistle. You're gonna dominate everywhere. And you are the team that expecting a lot of things from you.
Bunu da dibine kadar, Allah'ına kadar bu sahada göstereceksiniz.
And you're gonna show everything today.
Kavga etmeden, savaşmadan kimse bu sahadan çıkmıyor.
No fight, no fighting, guys.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala, kovala.
Gelen var bak gelen. Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman dedik bin kez.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Kimileri her gün değişik. Eğilir bükülür değişir. Kaçınılmaz şey değişim. Hareket çok hep action. Edep yok ve hep aymaz. Birçoğuna gerek bypass. Kantara değilse tartmaz. Kalemimden aktı atlas. Hadi git ve dik adıma ehram. Şafak sökene kadar hadi et dans. Sıcaktan bunalıyor mürettebatı. Haberi yok köşkteki bir kaptan. Bir katta boyamış onu gene ressam. Bir hassas siyahı artana ortam. Hülasa gerekiyor biraz susmak. Müdafaa etme beni sesi kes lan. Kitaplarda bile yok adınız hatta. Benim gibi size basmıyor matbaa. Bak bir dakika bu en son hattat. Hiç durmadan yazdı non stop. Bir kulp bulup kaçtı ahbap. Dayanamaz alayı patlak alttan. Ben hep biliyordum bu malum ilan. Sırtımda bir ton hançer yarası var. Bak bak bak. Yine konuşuyor yine baş teknisyen. Üst üste gelir o dertler ruhen. Üstüne geliyorsa tek tek vur sen. Bekliyor hamleyi benden lümpen. Kim deneyecek ise önden lütfen. Çoğunun haberi yok kimdir Wu-Tang. Atıyorum arada bir short you can. Yetmedi diyorsan al hep yep you can.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Yürüyorum etrafta zombiler, V I P, Mercedes roket yemez baba. Başbakan gibi yoldayım, sadece eksik takım elbiselerim baba. Jet baba, arkama roket taksam, uçsam dünyadan uzaya doğru. Olsa yaz gününde güzel akşam, Label karizmatik kenar. Sakaryaspor forman imzalı, benim ekip tatangalar canı. Hocalarım.
Evet, paket. Paket.
Hepinizin ayağına yüreğine sağlık.
Thanks so much for your efforts.
Bütün iyi şeyler size yazar.
So guys, whatever you did good is totally up to you.
Aslanlar gibi oynadınız, aslanlar gibi kazandınız. Hepinizin yüreğine sağlık.
Thanks so much for your hard work.
Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Thank you from my heart.
Bu şehir, bu kulüp böyle karakterli oyunculara sahip olduğu için her zaman arkanızdan dua edecekler.
This city, this club, they are so chance, they are so chance that they have.
Ayaklarınıza sağlık. Haydi.